Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, hoş geldiniz yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasına. Şimdi bu haftanın enerjilerinde hadi gelin neler var bunlara bir bakalım. Evet, Bilge'nin Kahini bu haftanın enerjisinde neler var? Işıl ışıl, harika. Kendinizi parlatacağınız, belki de etrafınız tarafından çok dikkat çekeceğiniz bir hafta olabilir. Maddi manevi olarak kazanımlarınızdan ya da yatırımlarınızdan elde edeceğiniz e, ve bununla ilgili iyi ki yapmışım dediğiniz bir hafta ve samimiyet geldi. Bakın ışıl ışıl ve samimiyet. Samimiyete çok ihtiyaç duyacağınız bir hafta olabilir. Ekstra şunu da söylemek istiyorum ben. Samimi ilişkiler yaşadığınız, dostluklarınıza daha çok önem verdiğiniz bir hafta. Belki de onlara ihtiyaç duyacağınız bir hafta olabilir. Katılacağınız bir düğün olur, bir eğlence olur, bir parti olur, artık hangisi ise. Kendinizi burada çok daha huzurlu ve mutlu hissedeceğiniz bir ya da kendinizi çok gözde hissedeceğiniz bir haftada görünüyor sevgili koç, şey boğalar. Şimdi bu haftanın enerjisinde neler var sevgili boğalar? Hadi gelin bir bakalım. Kupa kralımız geldi. Tılsım dörtlümüz geldi. Hmm, kılıç asımız geldi. Yeni fikirler, düşünceler, birazcık uykusuz geceler de var, pişmanlıklar ve araba kartımızla beraber yön belirleme. Evet, şimdi kararsızlık enerjilerimiz de burada var ki artık karar vermeniz gereken bir süreç. Sevgili boğalar, şimdi kılıç asıyla beraber bu haftanın enerjisinde yeni bir fikir aklınıza gelebilir. Yeni bir işe başlamak, yeni bir düşünce, yani birden aklınıza gelecek işte ya ben şunu da yapsam dediğiniz bir süreç içerisinde. Bu hafta bunun etkisiyle beraber ya nasıl olur, ben bunu nasıl yapabilirim, ee, işte işin içinden nasıl çıkabilirim dediğiniz konularla ilgili araba kartı bize kontrol elinize almanız gerektiğini söylüyor. Belki de uzun zamandır beklettiğiniz bir düşünce, bir fırsattı bu sizin için. Artık bu hafta ya ben ne zamandır düşünüyorum dediğiniz ya da aklınıza o an gelip ya ben bu işi yapacağım dediğiniz, işte nasıl yaparım, nasıl ederim dediğiniz konularda arkadaşlarınızdan destek isteyeceğiniz, belki de onların dostluklarıyla hani ben bu işe gitmek istiyorum ama yanımda da güvenilir insanlar istiyorum diye hissedeceğiniz bir hafta görünüyor. Şimdi kupa kralımız duygusal ya da bir kişiden, duygusallık demek istemiyorum ama ben e, su grupları birilerinden destek alacak olabilirsiniz bu, e, bu hafta. E, balık, akrep, yengeç burçlarından birisi işte ya da bir baba figürü de olabilir bu kişi. E, şunu söyleyeceğim, size yardımcı olmak isteyen, duygusal olarak, manevi olarak size destek çıkacak bir kişi var burada. Şimdi bakın, enerjisel uyum diyor. Bu kişiyle uyumlu hissedecek olabilirsiniz. Bu kişinin fikirleri sizin için önemli de ol- olacak olabilir. İşte aklınıza bir şey geldi, hemen bu kişiye danışmak. Nasıl yaparız, bu işi nasıl ilerletiriz diye. Çünkü siz bu hafta Tılsım dörtlüsüyle beraber biraz hem kıskançlık enerjilerine maruz da kalabilirsiniz. Hem de bu tarz e, elinizdekileri de tutmak isteyeceğiniz, maddi manevi hiçbir şey kaybetmek istemiyorum dediğiniz, cimrilik enerjisi de olabilir. Yani maddi olarak işte e, bir şeyleri toparlamaya çalışacaksınız ama bu sırada hani çok mu harcama yapıyorum dediğiniz, biraz daha işte toparlayayım dediğiniz bir hafta görünüyor. Çünkü mücadele edeceksiniz siz bu hafta hayatınızla ilgili, maddi konularla ilgili mücadele etmek, hayatınızdaki kişilerle ilgili ve elinizde bulunanları kaybetmemek adına mücadele edeceğiniz, belki de bunun için hareket etmek isteyeceğiniz bir fikirle beraber bunu hayata geçirmek isteyeceğiniz bir hafta var. Bakın sezgilerin artması, rüyalar, bilinçaltımızla ilgili konular diyor. Rüyalarınızda da belki de bu fikir aklınıza gelebilir ya da rüyanız aracılığıyla bir şeyler hissedecek ya da sezecek olabilirsiniz ama şuradaki kılıç onlusu ve kelebek, hayatınızda ciddi değişimlerin yaşanması. Hani diyoruz ya, bir fikirle beraber siz bu konuda yola çıkıp çıkmamayla ilgili bir kararsızlık yaşarken uykusuz geceler geçiriyorsun, geçirdiğiniz ya da geçirdiyseniz bundan önceki, bundan önceki haftalarda da süreçlerden geçtiyseniz artık olaylara daha ciddi bir şekilde bakacağınız, kendinizi de değiştirip dönüştüreceğiniz bir hafta görüyorum ben. E, araba kartının altına gelen işte bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması. Zaten hem kelebek kartı hem mezar kartı sizi korkutmasın. Mezar ihtiyacımız olmayan her şeyi gömmektir ama bunları yaparken de sezgilerinize de güvenin bence sevgili boğalar. Sezgisel olarak hem e, ya evet ben bu işi yapabilirim diyorsanız adım atmanız ya da işte ben bu işin içerisine girersem içimde bir huzursuzluk var diyorsanız da bununla ilgili de e, biraz daha kendinizi frenlemeniz gerekiyor gibi geliyor sevgili boğalar. Ki sezgileriniz ve rüyalarınız bu konuyla ilgili size bilgi verecek. Evet sevgili boğalar. Bu hafta duygusal olarak nasıl hissedeceksiniz? İlişki içerisinde olabilir ya da ilişkiniz olmayabilir. Kendinizi nasıl hissedeceksiniz bu haftanın enerjisinde? Dünya kartı bir tamamlanma görüyorum. Kupa dokuzlusu hem tembellik hem dileklerin kartıdır. Tılsım onlumuz geldi. O kılıç üçlümüz geldi. Ve değnek asımızla beraber yeni bir süreç, belki de yeni bir döngünün içerisinde olacak olabilirsiniz şimdi. Ee, şunu söylemek istiyorum ben. Merkez kartında gelen tılsım onlusu bize diyor ki bu haftanın enerjilerinde genelde şöyle bir şey olacak. Belki mirasla ilgili bir haber bekliyor olabilirsiniz. Mirasla ilgili konular ailenizle beraber bunun gündemi olabilir. Maddi konular bu hafta ailenizde daha çok ön planda olabilir ya da tamamlanma enerjisi. Zaten hem dünya kartı geldi hem bir e, tılsım onlusuyla beraber bir döngünün tamamlanması, artık dileklerinize, e, arzularınıza kavuşmak, hani niyetlerinize kavuşmak da olabilir. Ya da yaptığınız ilişki içerisinde ya ben elimden gelen her şeyi yaptım, işte bunları da hallettik, her konuyu hallettik, artık şu an biraz daha nefes almak istiyorum, dinlenmek istiyorum diyeceğiniz biraz tembellik enerjisi de söyleyebilirim. Duygusal olarak kendinizi daha böyle sakin, dingin bir hafta görüyorum ben. Fakat hayatlarında kimse yoksa, hani bu hafta belki kendinizle kalmanın daha büyük bir mutluluk olacağını düşünecek olabilirsiniz ya da bir tamamlanmaya gidecek işte. E, ailesiyle karşınızdaki kişinin uzun zamandır flört ediyorsanız bu kişinin ailesiyle tanışacak olabilirsiniz ya da bu kişiyle ilgili bir döngüyü artık kapatacağınızı görüyorum ben. Şimdi kılıç üçlüsü bize biraz kalp kırıklıklarından, hüzünlerden bahsediyor ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Belki de hayatınızdaki insanla bir kırgınlık, bir üzgün, bir ayrılık süreci geçirdiniz. Bununla ilgili tutkularınızla, heyecanlarınızla beraber belki bir adım göreceksiniz karşıdakinden ya da siz bu adımı atacak da olabilirsiniz. Bir destek kartlarından seçelim. Evet, yavaş ve ağırla, ağırdan işleyen. Bakın gerçek aşk, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Tilki kartı, bakın kurnazlık, yalan dedik. Bu ikisi gelmek istedi. Ben ikisini de almak istiyorum. Ee, bakın birisinin hareket etmesi dedik. Eril enerji, eylemsellik, eril enerji yükselmesi, aktiflik ve sabır. Aceleden kaçınmak, sabırla sınanmak ve sabır enerjisi geldi. Bakın yalan dedik, kalp kırıklığı, yalan, arkadan iş çevirmeler ve kendinize güvenmeniz gereken bir hafta. Ama şöyle diyeyim ben size, kupa dokuzlusu hayaller ve kalp, gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Ee, şimdi şunu da söylemek istiyorum sevgili boğalar. Bu haftanın enerjisinde işte o tamamlanma enerjisi dediğimiz süreç var ya. Belki siz bu sürece gelene kadar hani e, bayağı beklemiş insanlar olabilirsiniz. Uzun zamandır bekliyorum, e, gerçekten mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir süreç içerisinde hayatınıza ya da karşınıza biri gelse dahi siz bu konuda Hani kendinize güvenmeniz, olayları yönetmek için kendi gücünüzü, cesaretinizi bulmanız gereken bir hafta. Belki geçmişte çok kırıldınız, yalanlara, işte aldatmalara, arkanızdan işler çevrildi. Bununla ilgili işte sabır ediyor ya da adım atmak istemiyor dediğiniz bir olay içerisinde belki de o şeyden böyle bir sıyrılıp artık ben adım atıyorum, yeni bir döngüye, yeni bir hayata, yeni bir ilişkiye başlamak istiyorum diye kendi enerjinizi de yükselteceğiniz bir hafta var. İlişkisi olanlar için de bu kırgınlıkları bitirip ya hadi gel tekrardan bir konuşalım. Sa- sabırlı bir enerjiyle, sakin. Zaten boğalar sabırlıdır, sakin burçlardır. Yavaş ve sağlam adımlar almak isteyen burçlardır. E, kendi yükselenim de böyle olduğu için e, ilişkilerde özellikle güven, sadakat sizin için çok önemli. Bu yüzden süreçleri biraz daha yavaştan almak isteyecek de olabilirsiniz. Fakat kalbinizin, gönlünüzün, e, ruhunuza hitap edecek bir insanın da adım atması, belki de ne zamandır istediğiniz bir kişinin size o istediğiniz e, duyguyla adım atması, belki de birçok boğanın, yani tabii ki yükseleniniz, ay burcunuz ya da kişisel e, durumunuz olmadığı için hani bir evlilik teklifi olabilir ya da birisinin duygularını ifade etmesidir. Bununla ilgili de güzel duyumlar alacağınız bir hafta görüyorum ben. Peki Rumi ne der size? Bu haftanın enerjisiyle ilgili tavsiyesi ne olur? Evet. Kılıçların onlusu, harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Evet. Dinarların altılısı, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor. Ve kılıçların ası, pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Aynen. Geçmişte ne yaşadıysanız yaşadınız. Ee, ne olduysa oldu. Ya da korkularınız neyse bu korkulardan kurtulmanız gerektiği, artık o hani son darbeleri yediniz ya, onun mutlaka altında bir sebep vardır diyor Rumi size. Ve ne yaşıyorsanız yaşayın, bunların hepsi size ders olarak geliyor. Ve dinarların altılısı, hani o sadaka diyoruz ya, belki bu hafta böyle ufak tefek de olsa bir sadaka verebilirsiniz. Ekstra şunu da söylemek istiyorum. Sevdiklerinize sevdiğinizi söylemek, onlardan bir şey alıyorsanız onlara da bir şey sunmak, alma verme dengesini sağlamakla ilgili bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor ve geçmişi geçmişte bırakıp artık kendi gücünüzün, kendi değerinizin farkında olup ayağa kalkın ve ben buradayım deyin. İşte o ışıl ışıl kartındaki gibi. Peki evrenden hangi mesajlar gelir size?
Sağlık, şans ve kalbin çağrısı. Bakın burayı şöyle bir okuyalım. Sağlık, vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek. Bu hafta işte dediğim gibi böyle sağlığınızla ilgilenebilirsiniz. Biraz daha işte yürüyüşler yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız evde dans edebilirsiniz. Bununla ilgili ve şans sizden yana, dokunduğunuz her şey altına dönüşüyor. Şuradaki e, simgeler çok hoşuma gitti benim. İkisi de birbirine o kadar yakın ki ve burada ışıl ışıl, burada da şans. Şans bu hafta sizden yana olacak. E, umuyorum herkes aynı döngüyü yaşar. Ve kalbin çağrısı, kalbinizin sesini dinleyin, ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin diyor bu haftanın enerjisinde. Evet sevgili boğalar, sizin için de söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.